Evet, tekrar karşınızdayız. Canlı yayınlarımız sürüyor sevgili seyirciler. Sokağa çıkma kısıtlamasında ve e, sevgili seyirciler, Veli TEFENLİLİ, e, Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket As Başkanı bizlerle birlikte olacak. Evet, artık ligin bitimine üç hafta kaldı ve e, gerçekten çok e, önemli maçlara çıkıyor ve şampiyonluk yolunda ilerliyor temsilcimiz. Samsunspor'u yenerek lider olmuştu ve bugün saat on yedi otuzda Bursa deplasmanında Bursa finalle karşılaşacak. Ve karşılaşma öncesi As Başkan Veli TEFENLİLİ ile bizlerle birlikte Bursa'dan canlı yayınla. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Murat Bey.
Evet efendim, bir saat, bir buçuk saate yakın bir zaman var. Ee, Bursa finalle hayati bir maça çıkıyoruz artık, bitime de üç hafta kaldı. Takım hazır mı? Maçla ilgili neler söylersiniz?
Evet, e, öncelikle e, yayında olan, bizi dinleyen herkese Ramazan e, ayını kutluyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur Ramazan ayı. Evet, bugün önemli bir maça çıkıyoruz. Bursa'dayız. Şu anda takımı uğurladık. Yaklaşık bir saat sonra, bir buçuk saat içerisinde önemli bir maça çıkıyoruz. Son üç maçımız kaldı. İnşallah bu maçları da alarak, e, on beşte on beş yaparak Süper Lig'e, Denizli tarihinde ilk defa Süper Lig e, e, bir basketbol takımı Denizli'ye kazandırmış olacağız inşallah.
Peki efendim bu...
Takımımız hazır, maça bekliyoruz.
Evet. Evet, e, bugün de kazanacağız diyorsunuz. Peki efendim bu, bu başarı nasıl geldi?
İnşallah. Hazırız.
Bize anlatır mısınız biraz?
Zaten e, yaklaşık iki buçuk yıldır beraber e, aynı ekiple çalışıyoruz. İşte başkanımız Veli Deveciler, işte yönetimdeki arkadaşlarımız e, özveriyle bir buçuk iki senedir çalışıyoruz. Esasında geçen sene olan e, hakkımız, şampiyonluk olan hakkımızı bir yıl gecikmeli olarak inşallah bu yıl e, gerçekleştireceğiz ve şampiyon olarak e, Süper Lig'e e, adım atacağız. Orada da inşallah kalıcı e, şekilde olacağız. Bu başarı şu ekip çalışmasıyla geldi ve aynı zamanda işte E, hocalarımız olsun, staff olsun, oyuncularımız olsun, bunların ki özellikle pandemi döneminde çok zor şartlar altında antrenmanların zor olduğu, işte maçların oynanmasının zor olduğu, seyircisiz statlarda, seyircisiz e, konsantre olmanın çok zor olduğu ortamlarda maç oynuyoruz. E, iyi de gidiyoruz. E, on üç maçıncı, on üçüncü maçımıza çıkacağız. on iki maçtır mağlup olmuyoruz. Bugün de on üçüncü maçımıza çıkacağız inşallah. E, bu tamamen ekip çalışması.
Peki efendim, yerel yöneticilerin yerel yöneticilerin ilgisi nasıl size?
Başarımızın sırrı burada. Sağ olsunlar. Ee, başta işte Merkezefendi Belediye Başkanımız Şeniz Doğan olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız, diğer yerel yönetimler, kaymakamlarımız bizi hiç maçta yalnız bırakmıyorlar. Sürekli yanımızdalar. Her türlü desteklerini bize sağlıyorlar. Yani maddi manevi her türlü yanımızdalar. Biz de Denizli halkının hak ettiği yere inşallah ulaştıracağız.
Evet efendim, her söyleminizde e, her zaman biz bu şehrin
Yani basketimizde Denizlisi olacak inşallah.
Evet. Efendim, her söyleminizde biz bu şehrin takımıyız olgusuna vurgu yapıyorsunuz.
Murat Bey kusura, kusura bakmayın biraz yani şeydeyiz. Evet.
Evet efendim, bu e, biz bu şehrin e, takımıyız'a vurgu yapıyorsunuz.
Kesinlikle. Biz Denizli basket olarak bu şehrin takımıyız.
E, Denizli halkının size ilgisi nasıl efendim? Özellikle sosyal medyadan e, birçok destek mesajları olduğunu da görüyoruz.
Sağ olsunlar. Ee, evet yani şu anda seyircisiz oynanıyor maçlar biliyorsunuz pandemiden dolayı. Öyle olmasına rağmen maç öncesi çok ciddi e, destek mesajlarını alıyoruz. Kendilerini yanımızda hissediyoruz. Her zaman her yerde, yolda, işte bir yerlerde, e, farklı mecralarda bir araya geldiğimizde e, hem taraftar olarak hem de işte e, diğer iş adamlarımız olsun, firmalarımız olsun her türlü neler yapabiliriz, nasıl desteklerimiz olabilir diye hem maddi hem manevi e, bütün şehri yanımızda hissediyoruz. Ama artık daha fazla hissetmemiz lazım. Çünkü artık sonuna geldik, çok zorlu. üç maça çıkacağız. Yani üç maç sonunda artık inşallah ipi göğüsleyeceğiz. Bunu da bütün Denizli halkı ve işte Denizli'deki e, taraftarlarımız, Denizli'deki işte iş adamları, firmalarımız bunlarla birlikte başaracağız.
Evet, e, Sayın Tefenlili, siz tabii söylemlerinizde e, biz sadece bu yılı planlamadık, önümüzdeki üç dört yılı e, planladık e, söyleminde bulunuyorsunuz. Bu önümüzdeki üç dört yılla ilgili plan nedir efendim?
Şimdi şöyle zaten e, amaç tabii ki Süper Lig'e çıkmak ama esas amaç orada kalıcı bir hale gelmek. Bununla da ilgili zaten önce bir altyapı, sağlam bir altyapımızın olması lazım. Yani biz burada bir yola çıkarken Denizli'deki, şehirdeki işte e, gençlerimizin, çocuklarımızın e, basketbol olan sevgisini arttırmak, onları işte sokaklarda farklı yanlış şeylerden kurtarıp spora yönlendirmek ve basketbol e, güçlü bir altyapısı oluşturmak. Yani şehri basketbol şehri haline getirmek istiyoruz. Gençlerimizi salonlara doldurmak istiyoruz. Faydalı işlerle uğraşmalarını istiyoruz. Yani onun için yani bizim esas amacımız Süper Lig'e çıkıp orada kalıcı olmak. Bunun için de ciddi anlamda e, bir altyapı kurmamız gerekiyor ki bu şehirde o potansiyele sahip bir milyonluk bir şehirden bahsediyoruz. E, ve burada da gerçekten il, ilimizden çok ciddi başarılı sporcular yetiştirip e, Türk basketboluna kazandıracağımızı düşünüyoruz.
E, peki efendim, bundan önce daha önce yaptığımız programda da e, hedeflerden birini de e, Avrupa olarak e, söylemiştiniz.
Avrupa.
Bu iddia sürüyor mu?
Adım, evet. Hala adım adım, yani öncelikle birinci hedefimiz Süper Lig'e çıkmaktı. Büyük ölçüde yüzde yetmiş beş, yüzde seksen şu anda, yani çok büyük bir aksilik olmazsa Süper Lig'deyiz diyebiliriz artık. Ee, bundan sonraki hedefimiz, ilk yılki hedefimiz playoff'lara kalmak, e, kalıcı olmak. Ondan sonraki hedefimiz de Avrupa'da inşallah boy göstermek. Yani bunu ben değişik mecralarda, değişik yerlerde söylüyorum. Ee, buna inandığımız için söylüyoruz. Yani bunu laf olsun diye söylemiyoruz. Gerçekten buna inanıyoruz ve bunu yapacak ekibimiz de var. İşte başkanımız, yönetimimiz hep beraber bunu e, başaracağımıza inanıyoruz.
Evet efendim.
Biz tekrar baştan da söylediğim gibi biz Denizli'yi basketbol şehri haline getireceğiz. Yani bir Banvit gibi Bandırma'dan sonra ki e, talihsiz bir şekilde geçen sene e, altyapılarını kapattılar. İnşallah aynı yapıyı biz Denizli'de daha iyisini kurup e, daha iyi yerlere getireceğiz.
Evet efendim, e, Bursa maçına da az kaldı. Siz de e, salona doğru hareket edeceksiniz.
Evet, az kaldı. Evet.
E, çok da önemli bir maç.
Evet. Takımı gönderdik.
Buradan var mı efendim Denizlilere söylemek istediğiniz bir şey?
Biz de gideceğiz şimdi. Yo, desteklerinizi bekliyoruz. Bütün Denizli halkının her türlü hem maddi hem manevi desteklerini e, bekliyoruz. İnşallah bugün de kazanıp Denizli'ye mutlu bir şekilde döneceğiz. Şampiyon olarak döneceğiz Denizli'ye.
Efendim tebrik ediyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz sizlere de. Sağ olun. Biz de sizlere çok teşekkür ederiz. Her zaman Denizli Basketbolu e, hem yer verdiğiniz için hem de e, desteklediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim. Başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.
Evet sevgili seyirciler, Sayın Veli Tefenli'nin görüşleri böyleydi. Umarız e, Denizli, e, Merkezefendi Belediyesi Denizli Basket e, şampiyon olur ve o kupayı Denizli'ye getirir diyoruz. E, canlı yayınlarımız sürecek. Şu anda saatler on altı yirmiyi gösteriyor ve saat on yedide AK Parti Denizli Milletvekili Sayın Şahin Tin bizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın diyoruz.